Şimdi ne yapmalıyım? Pay, bununla bunun paydasını eşitlemeliyim. Burası bir, iki ile çarpmalıyım. Burası bir, dört ile çarpmalıyım. Burada genelde öğrencinin yaptığı hata şu eksiği eksi eksiden artı üç yapmıyor. Eksi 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 iki artı iki yapacak. Takip et sen o hatayı yapmış mısın diye. iki a bölü iki eksi dört a eksi üç bölü iki on altı bölü dört eksi üç a eksi iki bölü dört. Şimdi burada dikkat et. Şu eksiği dağıtırken nasıl yazdığıma iyi bak. iki a eksi dört a eksi eksi olduğu için artı üç bölü iki on altı eksi takip et üç a eksi eksi artı iki bölü dört. Düzenliyorum. Burası ne oldu? Eksi iki a artı üç bölü iki. Burası da ne yaptı? on sekiz eksi üç a bölü dört. İçler dışlar çarpımı yapalım. Yani ben bunu dört ile çarpacakmışım. Eksi iki artı üç. Bunu da iki ile çarpacakmışım. on sekiz eksi üç a. dört ile bunu çarparsam eksi sekiz a. dört ile bunu çarparsam artı on iki. Çarptım otuz altı, çarptım eksi altı a. Şimdi bunu bu tarafa, bunu bu tarafa atabilirim. Fark etmez ne yaptım. Eksi otuz altı artı on iki, sekiz a eksi altı a, yani şey, eksi altı a'yı da karşıya atabilirdim. Eksi yirmi dört eşittir iki a, a eşittir eksi on iki yaptı. A'yı sormuş, eksi on iki. Sen hatanı gördün mü? Anladın mı?
Hı, anladım.
Şimdi bir şeyi, bir sayının karesiyle bir sayının karesi sıfıra eşitse, hatırla biz bunu daha önce nasıl görmüştük? Bir sayının mutlak değeri artı bir sayının karekökü artı bir sayının karesi eşittir sıfırsa bu ayrı ayrı içerileri ne yapıyordum? Sıfıra eşitliyordum. Çünkü başka baş, başka türlü bir sayının karesiyle başka bir sayının karesi sıfır olma şansı yok. Bu ne demektir? Burası sıfır olacakmış. Burası da sıfır olacakmış. Ne demektir? iki x eksi y eksi altı eşittir sıfır. Bunu hemen düzenleyelim. iki x eksi y altı eşit. Buraya dikkat et. üç x artı altı y eksi otuz dört eşittir sıfır. Bunu da düzenleyelim. üç x artı altı y eşittir otuz dört. Şimdi <clears throat> benden x artı y'yi istiyor. Ne yapabilir? Ne yapıyorduk burada? Direkt x artı y'yi bulamayabiliyorduk. Ama hemen burayı altı ile çarparsam ne olur? on iki x eksi altı y. Yani amacım şu y'lerden kurtulmak. Neymiş burası da? otuz altı. Eğer ben alt alta bunları toplarsam on beş x. Bak bunlardan kurtuldum. Burası da kaç yaptı? yetmiş.
X eşittir kaç çıktı? E, yetmiş bölü on beş. Şimdi beşe bölelim on dört. Büyük sayılarla uğraşmayalım. üç. Yani x'i kaç bulduk? on dört bölü üç. İşte bundan sonra ister bunu getir x'i burada yaz, getir burada yaz, ben burada yazacağım. Takip et. iki çarpı on dört bölü üç eksi y eşittir altı. Bunu buraya, bunu buraya atacağım. iki ile on dördü çarparsam yirmi sekiz bölü üç eksi altı y'ye eşitmiş. Paydasını eşitliyorum. üç ile on sekiz, y kaç çıkıyor? on bölü üç. Y de kaçmış? on bölü üç. Bu ikisini toplarsam x artı y ne çıkar? Paydalara eşit, dikkat et. yirmi dört bölü üç. yirmi dört bölü üç ne demektir? sekiz.